Başımıza gelenler bizim kendi elimizin ürünü. Devasa binalar yaptık. Bizim, biz yaptık. Biz müsaade ettik. O zaman burada Allah'ı, dini suçlamanın anlamı yok. Bu bizim kendi el ürünümüz. Allah'ın suçu ne burada? Dinin suçu ne? Ama çirkeflik yapacaklar ya. Çirkeflik yapacaklar. Allah bizi affetsin. Tabi bu hani insanın başına gelen bu bela, musibet, sıkıntı bir şey yapmasa da gelir mi? Gelir. Bir şey yapar, yaptığından dolayı geldiyse günahına kefaret. Kişinin veyahut da genel olarak gelen bela, musibet, sıkıntı, dert, hastalık her neyse bu mümin için günahlarına kefaret. Ya peygamberlerin günahı mı vardı? Yoktu. Ya onlara onlara dereceleri arttı. E velilerin, mürşidi kamillerin günah kebair, devam eden günah kebairleri olmaz. E onlara da geldi, onların da makamları arttı. O zaman bu velilere, mürşidi kamillere, peygamberlere bela, musibet, sıkıntı gelir mi? El cevap gelir onlara da. Onların makamlarının yükselmesine sebep olur. Günahkar olan kulların günahlarına kefaret olarak gelir.